Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın efsane bir video çekeceğiz. Çok çılgın efsane dediğim anda hemen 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 ne diye soracaksınız bana. Söyleyeyim. Bir şişemiz var. Bir şişemiz. Üç cezamız ve bir ödülümüz var. Bir ödül. Evet, yanlış duymadınız, bir ödül. Bu oyunu oyna, oynayacağız ama önce konuklarımızı alalım isterseniz. Hüseyin Yılmaz geliyor. Kendisi kardeşim olur bu arada. Bana hiç benzemiyor değil mi arkadaşlar? Biraz duygularınızı seyircilerimize de...
Emre benim sesim kısık.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 anladım. Arkadaşlar sesi kısık da biraz hasta oldu bugün. Hasta oldu biraz, işte dedik bir ilaç milaç verdik, işte biraz kendine geldi kardeşim de. Çok şükür iyi şu an. Ama biraz sesi gitti, onu da idare edin. Bu videoda sessiz sakin olacağız, sıkıntı yok. İkinci konuğumuz geliyor. İkinci konuğumuz. Gel bakalım. Selvi Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Selvi Yılmaz şu an ne demek istersiniz birden seyircilerimize?
Sizlerle olmak çok mutlu ediyor beni. Sizleri çok seviyorum.
Evet.
Seyircilerimiz bizim baş tacımız.
Like atmayı unutmayın.
Tamam. Şimdi isterseniz oyunumuza geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şişemiz burada. Şişenin kapağı yok, ne yapalım, fakiriz. Bir arkadaş geldi verdi ona, herhalde lazımmış, ne yapalım, böyle oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz.
Şurası geldi mi ceza?
Başlıyoruz. Şurası bir şey yok şurada. Şurası ceza. Şura kime gelirse, aa ödülümüzü unutmayalım ama. Ödülümüz çok büyük bir ödül. İnşallah bana gelir. İnşallah size gelmez. Gelirse de kabul etmem.
İnşallah.
Onu söyleyeyim başta da. Neyse hadi oyunumuza geçelim o zaman. Ee, şöyle kameraman arkadaşımız az yaklaşırsanız da şu ucu iyicene gösterelim. İyicene göster böyle. Ucu bak. Kapak yok. Kapaksız. Hadi başlayalım hadi. Ya Allah. Allah'ım inşallah bana gelmez. Bu pis cezalar var. Bu arada gerçekten cezalarımız çok pis. Hadi oyunumuza geçelim. Kim kime gelirse o gerçekten cezayı çekmek zorunda. Bak cezalarımız çok pis. Baştan söyleyelim.
Ama inşallah güzel yani, o kadar da.
Yağmur.
Hayır, onu ayarla gelmiş.
İlk cezamız sana. Vallahi benim hiç umurumda olmaz.
Hayır.
Benim hiç umurumda olmaz. İlk cezamız Yağmur'a geliyor.
Şekil lütfen.
Haydi cezalara geçelim. Gecenin Yağmur birden dörde. Hadi bir, iki, üç.
Yağmur bak şimdi. Birden dörde kadar bir sayı seç.
Yağmur seç.
Hangisi de güzel bir şey yok.
İnşallah en kötü ceza çıkar.
Üç.
Tamam.
üç. Ee, kameramanımız üç numaralı kağıt.
Gözümü açayım mı?
Evet. İnşallah Allah'ım inşallah.
Tamam, açabilirsin.
Tamam. E, ceza cezamızı e, en sonunda videonun sonunda göstereceksin arkadaşlarınıza. Videonun sonunda çok kötü bir ceza. Tamam, o yüzden tekrar oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Yağmur'un cezasından <laughs> sonra şimdi tekrar Ay, inşallah kötü bir şey gelmiştir.
Ne oluyor bilmiyorum.
Neyse. Şimdi tekrar oyunumuza geçiyoruz. İlk cezamızı al, ceza aldı.
İnşallah.
Ceza ceza ceza.
Benim bence bitti.
Yo, devamlı şimdi. Arkadaşlar şimdi ikinci şeyimize geçiyoruz. Allah'ım inşallah yine bana gelmez. Hüseyin sıra sana geldi.
Sana geldi. Sana geldi.
Ay ay.
İnşallah çok kötü bir şeydir.
Tamam o zaman. Hadi o zaman ikinci cezamıza.
Cezalara geçelim.
Cezalar.
Şimdi Emre bak.
Tamam.
Üç tane kötü bir kağıdımız var.
Tamam. Tamam.
Bir mi, iki mi, üç mü? Bir tane seç.
Tamam ben ee, biri alayım.
Tamam.
İnşallah kötü bir şey çıkmadı ya Rabbi.
Gözlerini açabilirsin.
Ya Rabbi.
Al şimdi kağıdını.
Tamam. Tamam ben bir bakayım da siz bakmayın. Ulan uzaklaş.
Arkadaşlar.
İstemiyorum öyle bir şey. Tamam neyse.
Arkadaşlar.
Siktir.
Ödül ben kesin ödül çıktı. Yalan atmış da olabilir, yalan tutuyor da olabilir.
Hayır öyle bir şey yapmadım ama vallahi sen yemin ederim ya. Uy neyse. Tekrar oyunumuza geçelim inşallah. iki bir. Ya arkadaşlar en kötü ceza bana geldi. Ceza işi göreceksiniz ama gerçekten çok kötü.
O kadar dua etti.
Neyse.
Bana beddua etti.
Sus. Senin yüzünden zaten oldu bunların hepsi başıma geldi. Neyse hadi. İnşallah bu seferki Hüseyin'e gelir bari en azından ceza yiyeceğim o da yesin. Üç.
İlk başta bana çıktı.
Çeviriyorum tamam neyse.
Yine sana çıkar inşallah.
Boş. Kameraman.
Boşu sen diye aldım.
Sana geldi ceza.
İnşallah ödül değildir. Ödül bana çıkar.
Evet bu sefer ödül çıkardı hadi. Bu sefer yine cezamıza geçelim.
Hadi gidelim hadi zaten.
Ceza.
Şimdi Ömer, yine sen çıktın. Şansına küs. Şimdi küs diyoruz. Şansına çok küs. Bir mi, iki mi?
Allah'ım bari inşallah buradaki de ödül çıkar da öbür ceza Hüseyin'e gider. Hadi kameraman bir olsun be. İnşallah güzel bir şeydir ya Rabbi.
Al bakalım.
Bari onu biz bakalım. Arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Tamam neyse gerek yok.
<laughs> Canı çekti.
Tamam neyse tekrar oyunumuza geçelim.
Hadi.
Ya o, tamam neyse başlıyorum. Hüseyin sana geldi.
Boş, ay boş.
Bak sen.
Hüseyin sana geldi. Hüseyin sana geldi.
Sen.
Son cezamız kaldı zaten, cezalara geçelim.
Hüseyin Bey.
Durdurdum değil.
Tuz çıktı.
Aha.
Boku yedim.
<laughs> Arkadaşlar. Tamam neyse.
Evet ceza.
Boku yedim.
İlk önce ben, ilk önce ben yap.
İlk baştaki ilk baştaki e, tahlilimiz en son Hüseyin olduğu için bu sefer ilk başta Hüseyin göstersin kameraya. Cezanı göster. İlk başta Hüseyin'in cezasını vereceğiz.
Önce biraz şey olsun, merak.
Bir kaşık tuz.
<laughs> Evet, Hüseyin'in cezasına geçiyoruz şimdi.
Gel.
Hüseyin'in cezasına geçelim. Evet arkadaşlar, yemin ederim ki Hüseyin'in şu an şeyinde tuz var. Şimdi bunu yiyecek.
Hem de limon tuzu değil, gerçek tuz.
Gerçek tuz Hüseyin'ce. <laughs> Ne demek istersin?
Eğer ölürsem mezarıma bu öldürdü diye yazın.
<laughs> Hadi bakalım o zaman. Sese iyi gelir canım.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ye! Yemezsen oynamazsın. Yedi. Bakın ağzını göster. Ye! Ye! Hüseyin ye! Hüseyin. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, Hüseyin <laughs> şu an üzüldü şekilde. Ne yapalım, yemedi. Ona ayrı bir ceza gelecek. Niye? Çünkü yemedi. Yemedi.
Ağzına çıktı ama.
Dediklerimizi yapmadı. Neyse, sıradaki cezamız Yağmur'a geçelim. Yağmur.
Dönür.
Yağmur cezanı kameraya sonra da bize gösterir misin?
Arkadaşlar ben yemesem de olur.
Sana boku yedim.
Bu vicdansızlar bana çok kötü.
Ne yaz?
Açıyorum.
Ne? Yağmur.
Bir kaşık.
Ha?
Bir kaşık salça.
Salça.
İyicene göster. Göster iyicene, tüm yazıları okunsun tek seferde.
Bir kaşık salça.
<laughs>
Allah kahretsin.
Ye.
Evet arkadaşlar, bir kaşık salça çıktı.
Salçayı.
Şimdi bir kaşık salça yemek için Yağmur'u davet ediyoruz.
Ama acı salça. Acı biber.
Evet arkadaşlar, şimdi Yağmur'un cezasına geçtik. Acı salça bu arada gerçekten. Acı bir salça. Üf! Hem yanacak hem midesi böyle gıcır gıcır.
Arkadaşlar sanki pul biber yiyormuşum gibi. Kokusu bile acı. Midem bulandı.
Tamam neyse Yağmur üç iki bir dediğinde hüpler.
Şey yapabiliyor muyum? Küçük küçük yiyebiliyor muyum?
Yo direkt açarsın. Arkadaşlara da hile olmasın bu arada. Hadi. üç iki bir dediğinde yiyeceksin.
Arkadaşlar senin için yiyoruz, bari izleyin.
Hadi üç, iki, bir. Yağmur.
Girmiyor. <laughs> Girmiyor.
Yağmur ye hadi Yağmur. Komple ha Yağmur. <laughs> Yağmur yedi, helal olsun. Önce bir alkış alalım Yağmur'a. Gerçekten bak.
Buz. Buz.
Çatal, çatal, çatalı yiyecek neredeyse bu arada.
Buz geldi, buz.
Ye, ye ağzını göster, ağzını göster.
Arkadaşlar.
Ye. Bak YouTube şey yapacak, ye. Hadi. Ye, tam ye, gösterme ye. Hadi. Evet arkadaşlar, Yağmur şimdi yiyecek, bir dakika. Hadi. Yağmur yut tek seferde, hadi kurtul, sen de kurtul. Sen de kurtul, biz de kurtulalım hadi ya.
Ama gerçekten yandım.
Yağmur bak yutsan tek seferde kurtulursun.
Para bize.
Dur Hüseyin. Arkadaşlar Yağmur şu an alev alev. Alev alev. Hadi Yağmur ye kurtul ha.
Ama kadın kalkma.
Dur tamam hadi. Hadi Yağmur.
Aa, baba yuttum.
Yuttu. Yuttu, gel. Gel göster.
Ağzını aç.
Su getir, buz getir.
Ey, tamam neyse sırada benim başla. Evet arkadaşlar şimdi benim cezama geçiyoruz. Tabi öncelikle bari bunu göstereyim de biraz hani moral olsun bana da ya. Bana da biraz moral olsun, ne olacak? Şöyle bir yüz T L ödülümüzü gösterelim. Kendi kendime ödül veriyorum yani böyle bir şey. Neyse bari yüz T L çıktı o da iyidir. Kendime bir şeyler var.
İkinci ceza ne?
İstemiyorum.
Karışım.
Karışım çıktı, Allah belasını versin.
Evet.
Şimdi bunlar benim ağzıma... Neyse şimdi benim cezama geçelim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar şimdi benim cezamı hazırlıyorlar. Benim cezamı hazırlıyorlar. Biraz su koyacaklar öncelikle. Tamam suyumuzu koyduk. Şimdi başka şeye geçeceğiz. Yağmurcuğum ne koyacaksın? Evet arkadaşlar şu anda yağ döküyorlar. Yağ da dökecekler şimdi. Tamam hop. Evet Yağmur şimdi kahve koyacak. Bir de kahvemiz eksikti.
Birazcık, birazcık.
Şimdi kahve de koyacak. Hadi Yağmur Allah aşkına az dök.
Anne buraya tam şey
Dur.
Ne yapayım?
Hop. Hop. İçinde bir her şey eksik. <laughs> Su tipe bak. Lan yeter. Yeter.
Bana kaşık getirin, karıştıralım.
Tamam. Kaşığı getir. Aa burada çatal var. Çatalla karıştır.
Bak göstereceğim.
İndir aşağıya, indir aşağıya.
Göster. Ama gerçekten ya ama pis.
Şu, şu pisliğe baksanıza bir.
Böcek yeseydi daha güzel olurdu. Çünkü bu daha pis oldu.
Ay.
Ay su. Göster göster.
Ay.
Sunkla sunkla.
<laughs> Kusura bakmayın.
<laughs> Sunkla.
Bu videodan sonra kendimize bir kamera almayı düşünüyoruz ama. Kusura bakmayın.
Hadi hadi. Ben çekeyim sen iç, ben çekeyim sen iç.
Tamam. İşte bu pis şeyi bana yedirecek, Allah belalarını vermesin. İçeceğim mecbur, ne yapak? Sizin için katlanıyoruz böyle şeyler. <laughs> Bir, iki, üç.
İçer misiniz? Bitir bitir bitir. Yut yut kamera gösterelim. Kamera. İçin. Yağmur Hanım zavallısı salçayı getirdi. <laughs> Yağmur Hanım.
Ne var?
Ba- bana bana acı salçayı ne biçim yedirdi.
Ay yemin ederim işte.
Evet ya.
İçtim.
Karo karo.
Videomuza beğeni yapmayı unutmayın, like atmayı unutmayın sakın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> İçinde neler vardı arkadaşlar? Yağ, su, kahve, pis pis şeyler vardı. Abone ol.
Videomuza like atmayı unutmayın. <laughs> Hadi görüşürüz.